İkinci madde üzerinde şahsı adına söz isteyen Trabzon Milletvekili Sayın Ahmet Kaya. Buyurun.
Genel kurulumuzu saygıyla selamlıyorum. Değerli arkadaşlar, sizlerin de bildiği gibi on gündür Karadeniz bölgesinde, Trabzon'da, Giresun'da, Rize'de, Artvin'de ve kısmen Ordu ilimizde çay hasadı yapılıyor. Yaklaşık iki yüz bin aile bu saydığım illerimizde çay kesiyor. Fakat ortada çok ciddi sıkıntılar var tabii. Her sezon olduğu gibi bu çay sezonu da çok ciddi sıkıntılarla başladı. Bakın bundan üç beş gün önceydi yanılmıyorsam Sayın Cumhurbaşkanı iki bin yirmi bir yılı yaş çay fiyatını üç lira seksen yedi kuruş artı on üç lirada desteklemeyle beraber dört lira olarak açıkladı. Tabii fiyat yeterli mi yetersiz mi bu ayrı bir tartışma konusu. Üreticilerin büyük bir kısmı bu açıklanan fiyatın beklentileri karşılamadığını söylediler. Çünkü artan maliyetleri, girdileri hesap ettiğimiz zaman gerçekten de bu açıklanan fiyatın yeterli olduğunu söylemek mümkün değil. Fakat ortada daha vahim bir durum var. Ve o vahim durumun bugün Hopa'da maalesef sıkıntısını da yaşadık. Bakın arkadaşlar, desteklemeyle birlikte dört lira olarak daha on gün önce açıklanan çay fiyatı bugün maalesef iki lira yetmiş kuruşlara kadar düştü. iki lira yetmiş kuruştan bahsediyorum. Üreticilerin telefonlarına özel sektör firmaları tarafından mesajlar atılıyor. Çayınızı bize getirirseniz şu fiyatı alırız ve vadeli ödemelerle beraber. Peki bunun sebebi ne? Daha üç beş gün önce dört lira olarak açıklanan çayımız neden iki lira yetmiş kuruşa düştü? Yüz binlerce insanın ekmeği dediğimiz çayımız neden bu kadar fiyatı düştü? Arkadaşlar, çayda maalesef Çaykur tarafından uygulanan kota ve kontenjan uygulamaları var. Çaykur diyor ki bir dönüm çaylıktan ortalama bin bin iki yüz kilogram çay alınabiliyor. Çaykur diyor ki ben bunun altı yüz kilogramını alırım. Geri kalanını ne yaparsan yap. Ve günlük elli kilosunu alırım diyordu. Sonra yirmiye düşürdü. Şimdi on beş kilograma düşürdü. Yani bir dönüm çaylığınızdan kestiğiniz çayın sadece on beş kilogramını Çaykur alıyor. Geri kalanını üretici ne yapsın? Kesilen çay saklanmaz. Mecburen yok pahasına elinden çıkarıp özel sektöre satmak durumunda kalıyor. Bunu fırsata çeviren özel sektörde maalesef şu anda dört lira olarak açıklanan çayı iki lira yetmiş kuruşa alıyor. Bakın arkadaşlar, Sayın Erdoğan iki bin iki yılında Rize'de, daha Cumhurbaşkanı olmamış, Başbakan olmamış, iki bin iki yılında Rize'de diyor ki Allah'ın otunda kota mı olur diyor. Biz hükümet olduğumuzda kota ve kontenjanı kaldıracağız.
Ama aradan on dokuz yıl geçiyor. Sayın Erdoğan ve partisi on dokuz yıldır iktidarda ama bugün kota ve kontenjan yüzünden insanlar mağdur edilmeye devam ediyor. Hatta bugün Hopa'da kadınıyla, erkeğiyle, genciyle, çocuğuyla kırk yedi vatandaşımız kotalar arttırılsın dediği için gözaltına alındı. Böyle bir Türkiye'de yaşıyoruz. Aradan on dokuz yıl geçmiş, verilen sözler maalesef yerine getirilmemiş. Ve ayrıca arkadaşlar, Karadeniz'de çay sadece çay değildir. Ve Sayın Erdoğan'ın dediği gibi de çay ot değildir. Karadeniz'de çay milyonlarca insanın ekmeğidir, aşıdır. Çocuğunun okul masrafıdır, evinin geçimidir. Çay ot değildir. Bunu da Sayın Erdoğan'ın bilmesi, anlaması ve bu kıymetli ürüne, bu milli ürüne gereken değeri, hassasiyeti göstermesi gerekiyor. Bakın arkadaşlar, biz bu mağduriyeti öngördük. Sayın Uğur Bayraktutan Artvin milletvekilimiz, Sayın Mehmet Bekaroğlu, hatta Denizli milletvekilimiz, Genel Başkan Yardımcımız Gülizar Biçer Karaca kanun teklifi verdik. Dedik ki bu mağduriyeti gidermemiz lazım. Bu fiyatlar vatandaşı mağdur etmemeli. Açıklanan fiyatın altında çay alınmamalı piyasada. Bununla ilgili kanun teklifi verdik ama her kanun teklifimizde olduğu gibi A K P ve M H P oylarıyla maalesef o kanun teklifimizde reddedildi. Ve bugün o reddedilen kanunun sıkıntılarını yaşıyoruz. Değerli arkadaşlar, iki gün önce Artvin Kemalpaşa'da, daha sonra Hopa'da, daha sonra Rize'de, Çayeli'nde, Fındıklı'da ve birçok ilçede birçok çay üreticisi eylemler yapıyor. Hak arama mücadelesi veriyor. Ekmeklerine sahip çıkmaya çalışıyor. Ama o insanlar maalesef joplarla, yerlerde sürüklenerek gözaltına alınıyor. Buradan meclisin kürsüsünden o insanlara bir selam gönderiyorum. Cumhuriyet Halk Partisi grubu adına o insanlara selam gönderiyorum. Ve o haklı mücadelelerinde yanlarında olduğumuzu bilmelerini istiyorum. Bakınız, Sayın Genel Başkanımız Salı günü grup konuşmasında söyledi. Cumhuriyet Halk Partisi iktidarında Millet İttifakı'nın çayda taban fiyatı uygulamasına başlayacağız. Açıklanan taban fiyatın altında çay alınmasına müsaade etmeyeceğiz. Kota ve kontenjan uygulamalarını kaldıracağız. Çay ithalatına son vereceğiz. Çay üreticilerimizin bankalardan promosyon haklarını almalarını sağlayacağız ve çayda gübre desteklerini arttıracağız diyorum. Genel kurulumuzu saygıyla selamlıyorum.